Nefes al kızım, nefes al.
Burada işimiz biter bitmez gideceğiz.
Kızım, ya doktor doğum başlamış hiçbir yere kıpırdamasına müsaade edemem derse? Yavaş dur hemşire hanım.
Bu çocuğu burada doğurmayacağım. Kimsenin izni almak zorunda değilim. Gerekirse doktor da alır öyle bineriz uçağa. Ama onu burada doğurmayacağım.
Tamam Sıla, tamam. Sen şimdi yalnız bebeğini düşün. Değil mi ama?
Derin derin nefes al kızım.
Dede, yanından ayrılmayın ha. Ben pilotu arıyorum.
Tamam gelin, dikkatli ol.
Boran ağam, kayınbabanlar evde yoklar. Gelin ağam sancısı tuttu, hastaneye götürdüler.
Ne kadar oldu gidelim?
Yarım saat kırk beş dakika. Biraz bebeğiniz aceleci. Gününü doldurmadan geliyor herhalde.
Doktor bey doğum başlamış.
Pelvik muayenede rahim ağzında üç santimlik bir açılma olduğunu gördük. Ama bebek normal doğuma kadar beklemeye hazır mı bilmiyoruz. Şimdi bebeğin kalp atışlarına bakacağız.
Ne kadar sürer bu?
yirmi dakika.
Bebeğin sağlığı iyiyse gidebilir miyim?
Sıla Hanım, belki sezaryen gerekebilir.
Ya sezaryenlik bir durumum yoksa?
Bunu kalp atışlarını görmeden söyleyemem. Şimdi yatın ve dinlenin biraz. Ben hemen yanınıza döneceğim.
Anne, babamla konuştun mu? Uçak inmiş mi Mardin'e?
Kızım bu işi unut. Bebek de sen de bu haldeyken hayatta müsaade etmem buna.
Başka çarem yok, anlamıyor musun?